Ты сумеешь написать это счастье, но без легких решений. Не ангелоликую матерь, кормящую розовощекого сына, и не яблоко на скатерти белой, и не красную рыбку, аквариум, пузыри водяные. Ты сумеешь написать настоящее счастье?
Efendim? Ne yapacaksın nerede olduğumu? Hesap mı vereceğim sana her gün her gün? Bağırıp durma sabahın köründe. Akşam içkiyi fazla kaçırmışım. Hilmi'deydim. Tamam geliyorum. Tamam kapat telefonu, delirtme beni. Sen daha gitmedin mi?
Sen vermedi para.
Ha, para değil mi? Al bakalım.
Eksik para.
Ee, ne yapacağız eksikse?
Ben tam para istiyor.
Fazla versem sesini çıkarmazsın ama değil mi?
Patron kızıyor. Eksik para bu.
Ben devamlı müşteriyim. Söyle patronuna, bir dahaki sefer ödeşiriz.
Eksik para. İstiyor ben hakkımı.
Ya siktir git ya.
Patron kızıyor, küfrediyor. Anlamadı sen.
Ya kızım bak kalırsın elimde ha. Yürü git işine be.
Burada uğraşmayın lan. Gidin başka yerde halledin derdinizi.
Ya çekil sen de be.
Nereye? Dur! Paramı ver.
Ya kızım bak, Türkçeyi konuştuğun gibi anlıyorsan işimiz var seninle. En iyisi senin dilinden konuşalım. İdi nahuy bilet, panimaş!
Paramı ver.
Ya siktir git sen, çok olmaya başladın ha. Bana bak. Beni takip etmeye devam edersen seni delik deşik ederim kadın, anladın mı?
Hop birader. Dur bakalım, nereye gidiyorsun?
Yoluma gidiyorum.
Ne oldu burada?
Bir şey olmamıştır. Kavgayı gördüm, ayırayım dedim.
Niye? Kocası mısın sen?
Yapmadı bir şey. Yardım etti sadece.
Kimliğini ver.
Yoktur kimliğim.
Nasıl yok lan? Dağ başı mı burası?
Ha bunu vermişler. Kimlik yerine geçermiş.
Ne bu? Hapisten mi çıktın sen?
Bugün çıkmış.
Ha, hapisten çıktın, canın sıkıldı dışarıda, olaya karışayım dedin ha?
Yardım etti sadece.
Tamam tamam anladık. Götür şunu.
Yürü, derdini karakolda anlatırsın.
Ben yapmadı bir şey.
Söyledik ya, karakolda anlatırsın derdini.
Karakol neden? Ben yapmadı bir şey diyor.
Konuşma da yürü.
Ne iş kız? Köyüne dön demedim ben sana. Seninle konuşurken yüzüme bak. Pezevengin olacak o yavşak nerede?
Bilmiyorum. Üç gündür ben de görmedim.
Eğer onu görürsen beni bulmasını söyle, anladın mı? Anladın mı?
Anladım.
Canım. Özledin mi beni? Gelsene bak. Vay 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 vay. Bu azraf birkaç saat sende kalacak. Bak bu ana. Onun sözünden çıkmayacaksın, tamam mı? Anlaştık mı? Ha? Ya inat etti pezevenk, konuşmuyor ya, konuşmuyor.
Zoran ben ne yapacak? Bu çocuk kalamaz benimle.
Ne demek kalamaz? Bakacaksın. İşin mi var? Aradığım zaman çocuğu dediğim yere getireceksin, anladın mı?
Sonra?
Sana mı hesap vereceğim ben? Ha? Ha? Param nerede? Param nerede? Çalıyor musun sen benden?
Bu kadar kazandı ben.
Gledam da nešto kriješ. Osjećam to. Ali ako doznam, ako doznam da kradeš od mene, jebat ću ti mater kurvinsku ću ti jebati. Jesi me razumela? Jesi razumela?
Не краду я. Это все, что у меня есть. Ben bu kadar kazandı.
Paramı ver. Karnını doyur şunun. Sonra benden telefon bekle.
Zoran. Komiser sordu seni bana. Bilmiyor dedi ben. Arıyor seni.
Arasın.